Dünyada Ar-Ge'ye en çok yatırım yapan ülkeler. Araştırma ve geliştirme, Ar-Ge, bir ülkenin teknolojik ilerlemesinin ve ekonomik büyümesinin temel taşlarından biridir. Ar-Ge yatırımları, inovasyonu teşvik ederken, bilimsel keşifler, teknolojik yenilikler ve sürdürülebilir kalkınma için kritik bir rol oynar. Dünyada bu alana en fazla yatırım yapan ülkeler, hem ekonomik güçlerini artırmakta hem de küresel rekabette lider konumlarını sağlamlaştırmaktadır. İşte Ar-Ge'ye en çok yatırım yapan ülkeler ve bu yatırımların arkasındaki nedenler. Amerika Birleşik Devletleri, uzun yıllardır Ar-Ge yatırımları konusunda lider ülkelerden biridir. Yıllık Ar-Ge harcamaları yaklaşık 700 milyar doları bulmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde Ar-Ge yatırımları özellikle teknoloji, savunma, biyoteknoloji ve sağlık sektörlerinde yoğunlaşmaktadır. Teknoloji devleri, Apple, Google, Microsoft ve Amazon gibi şirketler, Ar-Ge harcamalarının önemli bir kısmını gerçekleştiren özel sektöre aittir. Savunma ve uzay, Pentagon'un savunma projeleri ve NASA'nın uzay araştırmaları, Amerika Birleşik Devletleri'nin bilimsel ve teknolojik yeniliklerde lider olmasını sağlamaktadır. Üniversiteler ve araştırma merkezleri, Harvard, MIT ve Stanford gibi üniversiteler, yenilikçi projeler için büyük miktarda fon kullanmaktadır. Çin, son yıllarda Ar-Ge yatırımlarında hızlı bir artış göstererek Amerika Birleşik Devletleri'ne rakip olmuştur. Çin'in yıllık Ar-Ge harcamaları 450 milyar doları aşmaktadır. Bu yatırımlar, Çin'in teknolojideki liderlik hedefine ulaşmasında büyük rol oynamaktadır. 5G ve yapay zeka, Huawei ve Alibaba gibi şirketler, özellikle yapay zeka ve iletişim teknolojileri alanında büyük yatırımlar yapmaktadır. Yeşil enerji, Çin, yenilenebilir enerji kaynaklarına yapılan yatırımlarla çevre dostu teknolojilerde öncü konumunu güçlendirmektedir. Uzay programları, Çin'in uzay araştırmalarına yaptığı yatırımlar, Mars misyonları ve uzay istasyonları projeleriyle dikkat çekmektedir. Japonya, Ar-Ge'ye en fazla yatırım yapan üçüncü ülke olarak öne çıkmaktadır. Yıllık Ar-Ge harcamaları yaklaşık 200 milyar dolar civarındadır. Japonya, özellikle robotik ve otomotiv teknolojilerinde dünyanın lider ülkelerinden biridir. Otomotiv, Toyota, Honda ve Nissan gibi otomotiv devleri, elektrikli araçlar ve otonom sürüş teknolojilerine büyük bütçeler ayırmaktadır. Robotik, Japonya, endüstriyel robotların geliştirilmesinde dünya lideridir. Ülkede hem sanayiye hem de günlük yaşama entegre edilmiş robot teknolojileri yaygındır.
Elektronik, Sony, Panasonic ve Toshiba gibi şirketler, tüketici elektroniğinde inovasyon yaratmaya devam etmektedir. Almanya, Avrupa'nın en büyük Ar-Ge yatırımcısıdır ve yıllık Ar-Ge harcamaları yaklaşık 140 milyar doları bulmaktadır. Sanayi odaklı yapısı nedeniyle, Almanya özellikle mühendislik ve üretim teknolojilerinde öncü bir rol oynamaktadır. Otomotiv endüstrisi, BMW, Mercedes-Benz ve Volkswagen gibi markalar, elektrikli araçlar ve sürdürülebilir ulaşım çözümlerine yönelik Ar-Ge harcamalarında ön sıralarda yer alır. Mühendislik ve Sanayi 4.0, Almanya, dijital dönüşüm ve endüstriyel otomasyon teknolojilerinde lider ülkelerden biridir. Kimya ve ilaç sektörü, Bayer ve BASF gibi firmalar, kimya ve biyoteknoloji alanında yoğun Ar-Ge çalışmaları yürütmektedir. Güney Kore, kişi başına düşen Ar-Ge harcamaları açısından dünyada ön sıralardadır. Ülkenin toplam Ar-Ge yatırımları yıllık 100 milyar doların üzerindedir. Teknoloji ve elektronik sektörlerindeki yenilikleriyle dikkat çeker. Elektronik ve teknoloji, Samsung ve LG gibi markalar, tüketici elektroniği ve yarı iletkenler alanında büyük yatırımlar yapmaktadır. Otomotiv, Hyundai ve Kia, otonom sürüş ve elektrikli araçlar gibi yeni teknolojilere odaklanmaktadır. Eğitim ve araştırma, Güney Kore, bilimsel araştırma merkezleri ve üniversiteler aracılığıyla teknoloji geliştirme kapasitesini artırmaktadır. İsrail, Ar-Ge'ye yaptığı yoğun yatırımlarla dikkat çeken küçük bir ülkedir. İsrail'in yıllık Ar-Ge harcamaları 25 milyar dolar civarındadır ve bu oran, ülkenin gayri safi yurtiçi hasılasının, GSİH, %4'ünden fazlasını oluşturmaktadır. Startup ekosistemi, İsrail, Startup Nation olarak bilinir ve girişimcilik ekosistemine büyük destek vermektedir. Savunma teknolojileri, İsrail, askeri ve güvenlik sistemlerinde dünyanın en ileri teknolojilerini geliştirmektedir. Sağlık teknolojileri, biyoteknoloji ve medikal cihaz geliştirme alanında birçok yenilikçi projeye imza atılmaktadır. Ar-Ge yatırımları neden önemlidir? Ar-Ge yatırımları, ülkelerin ekonomik büyümelerini hızlandıran ve küresel rekabet güçlerini artıran bir unsurdur. Yenilikçi teknolojiler, sürdürülebilir kalkınmayı desteklerken, yaşam kalitesini artırır ve yeni istihdam alanları yaratır. Gelecekte Ar-Ge'ye yapılan yatırımların daha da artması ve ülkeler arası rekabetin bu alanda yoğunlaşması beklenmektedir. Ar-Ge yalnızca bilimsel keşiflerin değil, aynı zamanda ekonomik ve sosyal kalkınmanın da temel itici gücü olmaya devam edecektir.